Euclidea 2. bölüm 9. oyunda bize verilmiş olan doğruya teğet bir çember çizmemizi istiyor. Bunu yaparken de çemberin merkez noktası olarak bize vermiş olduğu noktayı kullanmamızı bekliyor. Bunu yapabilmek için araçlardan dikey doğru aracını seçip ilk olarak bu çemberin merkez noktasını seçip daha sonra da bize vermiş olduğu doğruyu seçtiğimizde bize dik doğru vermiş oluyor. Bu aracı nasıl yaptık? Yani daha doğrusu dikey doğru nasıl çizilir öğrenmek için yukarıdan bir önceki bölümlerdeki anlatımımızı izleyebilirsiniz. Bundan sonra yapacağımız şey çember aracını seçerek merkez noktasını belirleyip daha sonra bu doğruların kesişim noktasını tıkladığımızda çemberimiz bu doğruya teğet olmuş olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak içeriklerimizi zenginleştirmemize katkıda bulunabilir. Abone ol diyerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için de zil butonunu aktif edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.